Merhaba, bugün yine senin için seçtiğim bazı kaynaklara, yani Türk şiiri ve edebiyatı üzerine yazılmış metinlere daha yakından bakacağız. Elimizde akademik analizler var, ders notlarından alıntılar, metin incelemeleri falan. Amacımız ne? Özellikle öne çıkan şairler ve yazarlar kimler? Onlar hakkında kaynaklar ne diyor? En çarpıcı bilgileri ve farklı yorumları senin için bir araya getirmek. Hadi başlayalım.
Evet, kaynaklar bayağı zengin görünüyor. Özellikle Ahmet Hamdi Tanpınar üzerine bir analiz var ki oldukça derinlemesine. Ama sadece o değil, Türk dilinin yapısı, tarihi üzerine bilgiler, genel edebiyat metinlerinden kesitler, yani şiirin ve şairin dünyasına bayağı farklı pencerelerden bakma şansımız olacak. Özellikle kilit isimler üzerinden gidelim diyorum.
Harika. O zaman ilk isim zaten hemen dikkat çekiyor. Ahmet Hamdi Tanpınar. Kaynaklardan birinde şiiri için bakımlı diyor. Hatta aydınlıktan mayasını alan gibi ilginç ifadeler var. Ne demek bu sence tam olarak, yani nasıl bir titizlik bu?
Bu ifadeler bence Tanpınar'ın şiirdeki o ince işçiliğini, estetik arayışını, belki de forma ne kadar önem verdiğini gösteriyor. Hani özenilmiş bir şey var ortada. Zaten kendisi de biliyorsun sanatta devamlılık fikrini çok savunur. Geçmişi, yani Yahya Kemal gibi ustaları, eski musikiyi falan bugüne bağlama çabası eserlerinde çok belirgin.
Hmm.
Şiirin sadece şairin kişisel bir derdi olmadığını, bir bakıma herkesin malı olduğunu düşünmesi de bu devamlılık fikriyle çok alakalı aslında.
Kaynaklarda bir de şu nokta ilgimi çekti. Tanpınar için Yahya Kemal'den aldığı bir tür espriyi ya da bir anlayışı Oktay Rifat gibi daha genç isimlere aktaran bir köprü deniyor. Bu köprü rolü tam olarak ne peki? Sadece bir etkilenme mi yoksa daha derin bir anlamı mı var?
Bence basit bir etkilenmenin ötesinde bu. Yani bir edebi zevkin, bir duyuş biçiminin aktarımı gibi düşünmek lazım. Tanpınar, Yahya Kemal'den aldığı o incelikli yaklaşımı, o dil hassasiyetini kendi içinde yeniden yorumlayıp yeni nesillere bir nevi kanal oluyor. Zaten kendi lafı da var. Şiirde muvaffak olmanın ilk şartı bir dil sahibi olmaktır diyor. Bu da dile ne kadar odaklandığını gösteriyor.
Çok net.
Şiiri de şey gibi görüyor, hayatın içinden süzülmüş saf bir öz, bir tecrit, yani soyutlama. Romanı ise daha farklı, daha hayatın peşinde koşan bir tür olarak ayırıyor kafasında.
Bu devamlılık meselesi bizi ister istemez daha eskilere de götürüyor. Kaynaklar Karahanlı dönemindeki o temel eserlerden bahsediyor. Kutadgu Bilig, Divan-ı Lügati Türk, Atebetül Hakaik, bir de Divan-ı Hikmet. Bunların sadece dil açısından değil, şiir ve kültür mirası olarak da çok önemli olduğu vurgulanıyor.
Bu eserlerin hepsinin bir arada nasıl bir önemi var?
Kesinlikle öyle. Tam bir hazine bunlar. Bu eserler, yani Türkçenin öyle sadece konuşulan bir dil olmadığını, ta 8. yüzyıldan beri köklü bir yazı, edebiyat ve kültür dili olduğunun en net kanıtları. Özellikle Yusuf Has Hacib'in Kutadgu Biliği mesela, hem devlet yönetimi hem ahlak üzerine kurulu yapısıyla erken dönem Türk şiirinin ve düşünce dünyasının temel direklerinden biri sayılır. Sonra Osmanlı dönemine gelince Fuzuliler, Bakiler bu geleneği alıp zirveye çıkarmışlar.
Kaynaklarda bir de 17. yüzyılda Nabi ve onun başlattığı hikemi tarz diye bir şeyden söz ediliyor. Bu ne demek tam olarak? Hani şiirin o dönemde sadece estetik bir amacı mı var yoksa başka işlevleri de mi ön planda?
Hikemi tarz aslında daha çok hikmetli sözler, öğütler veren, hatta sosyal eleştiriler içeren biraz daha didaktik bir şiir anlayışı. Nabi yaşadığı dönemin toplumdaki sorunlarını, aksaklıklarını şiirle dile getirmekten pek çekinmemiş anlaşılan. Yani evet, şiirin estetik yanı hep var ama bu tarzda topluma bir mesaj verme, düşündürme gibi bir görevi de üstlendiğini görüyoruz. Şiir bazen toplumun vicdanı gibi işliyor.
Doğru. Peki şiirin yapı taşı olan dilin kendisine gelirsek, kaynaklarda Türkçenin o eklemeli yapısı çok ilginç anlatılmış. Hani tek kelimeyle yazmışmışım örneği gibi bir sürü anlam katmanı oluşturma potansiyeli. Bu dilsel özellik şairlere nasıl bir imkan sunuyor acaba?
Muazzam bir imkan tabii. Eklemeli yapı sayesinde çok ince duygu farklarını, düşünce ayrıntılarını tek bir kelimeye sığdırabiliyorsun. Müthiş bir esneklik veriyor. Ama tabii bir de işin öbür yüzü var. Ömer Seyfettin ve arkadaşlarının başlattığı o yeni lisan hareketiyle dilde bir sadeleşme arayışı da başlıyor. Bu da ister istemez şiir dilini etkiliyor tabii.
Peki bu sadeleşme çabasıyla şairin kendi özgün sesini, kendi dilini yaratma çabası arasında bir çatışma olmuyor mu? Hani Tanpınar'ın Yahya Kemal için dediği gibi o ortak dilin içinde kendine has şahsi bir dil kurma meselesi.
Olmaz mı? Kesinlikle var. İşte şairin ustalığı da tam burada devreye giriyor bence. Ahmet Haşim de mesela bunu vurguluyor. Şiir dili, gündelik dilden, nesir dilinden farklı olmak zorunda diyor. Şair herkesin kullandığı kelimeleri alıyor ama onlara yeni bir ruh, yeni çağrışımlar yüklüyor. İşte o şahsi dil dediğimiz şeyle kendi evrenini yaratıyor. Yani sadeleşme akımı bile bu kişisel üslup arayışını yok etmiyor. Sadece oyunun oynandığı zemini biraz değiştiriyor diyelim.
Anladım, çok mantıklı.
Gördüğün gibi elindeki bu kaynaklar gerçekten de Türk şiirinin köklerinden başlayıp Tanpınar gibi modern dönemdeki kilit isimlere ve dilin bu sanattaki o hayati rolüne dair bayağı yoğun ve değerli bilgiler sunuyor. Farklı dönemler, farklı şairler arasında kısa ama dolu dolu bir yolculuk yapmış olduk sanki.
Evet, şiirin dille, kültürle, o tarihsel devamlılıkla ne kadar iç içe olduğunu konuştuk. Tanpınar'ın o devamlılık ilkesini ve dilin zaman içerisinde nasıl değiştiğini düşününce aklıma ister istemez kaynaklarda da biraz üstü kapalı değinilen bir soru geliyor. Acaba günümüzdeki bu hızlı dil değişimleri, işte sosyal medyanın etkisi, sürekli yeni kelimelerin, yabancı ifadelerin dile karışması falan, Türk şiirinin geleceğini nasıl etkileyecek, nereye götürecek? Bu da herhalde üzerinde ayrıca düşünmeye değer bir soru işareti olarak kalıyor.